Selam. Ne, ne okuyorsun?
Selam. Vallahi Baharın Seyir Defteri diye bir kadın var. Abi efsane.
Aa, benim o.
Evet.
<laughs> Çok fena yapındırdık be. <laughs>
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir dakika, nasıl başlıyoruz? Evimiz, arabamız, yazlığımız, kışlığımız, canımız, ciğerimiz. Gencer Karavan sahibi. Çok güzel bu çifte. Hoş geldik. Instagram hesabınızı hemen söyleyin en başında.
Yolda bir karavan R yok. Ben Sivaslıyım, bizde R olmaz.
Evet. R yok.
Karavanda bir gün bizde de yok. <laughs>
Yolda bir karavan.
Ya değil mi? Ha, bizde de yok. Efendim hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ee,
Şundan geldik. Enerjileri müthiş. Ben izlerken bayıla bayıla izliyorum. Çok yeteneklisin, çok tatlısın ya.
teşekkür ederim efendim.
Hanımı da bal gibi.
Örnek aldığımız insanlar burada yani.
Ya.
Bir nevi kendini övüyor. Biz gidiyoruz hadi.
<laughs> Yok vallahi hem karavanı çok merak ediyorduk hem de çok tatlılar. O yüzden bu karavanı burada inceleyelim dedik.
Teşekkür ederiz efendim. Teşekkür ederim.
Girebilir miyiz?
Tabii ki buyurun. Hoş geldiniz.
Karavan sizin.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Tamam, hoş bulduk. Ay çok güzel. Yani var ya, o kadar tatlı anlatamam.
Peki ben gelebiliyor muyum?
Giriyorum. Sen de gir. Işık mı vurdu kameraman? Gözler parlıyor mavi mavi. Kapatayım mı? Tamam. Neye inanmıyorsun gülüm? <laughs>
Çakır gözlü ya.
Karavanınızın süslü olmadığına inanmıyorum.
Ya şöyle aslında süslü ama on dakika durmuyor yani.
Ha.
Ya bir trafik var karavanda, bir trafik var. İnanılır ki gelsene sen de.
Tabii tabii tabii.
Senin ne işin var orada?
Ah.
Ge- evet.
Kendi karavanım gibi.
Gencer Karavan.
Evet efendim.
Şimdi bu karavanı biraz konuşalım. Kaç artı kaç?
Konuşalım.
Yerden ısıtma şeyi nedir, ne var ne yok?
Gökten indirme var.
Bir dakika.
Evet.
Bana göre bir artı bir, Ferhat'a göre beş artı bir falan olabilir. İki adım.
En miskin karavancılardan birisi olabilirim. Yani kesinlikle yormuyorum. Şuradan abi iki adımda hemen gidip atlıyorum ve öyle kalıyorum. Hareket bile etmiyorum. Karavanımız şöyle bir özelliği var. Ee, bunu artık zaten biz çok anlattık da. Normalde böyle bir model yoktu. Biz bu karavana birkaç bir şey eklettik ve bu artık bir model haline geldi.
Ne oldu mesela? Ne
Plus oldu.
Plus oldu.
vardı ne yoktu?
dört altmıştı. dört altmış Plus olarak yeni bir e, model üretiyorlar şu an.
O öncülük şey vermiş, fikir vermiş
Tabii.
Evet, öyle bir şey oldu.
oldunuz.
Ya biz ve e, bize rota lazım. Onların da e, yani ortak karardı hepsi. İkimiz aynı anda sipariş verdik zaten. E, şu cam yoktu.
Hmm.
Şu hek küçüktü. Yatak odasındaki cam, e,
Hmm.
Biraz küçüktü.
yandaki cam küçüktü. E, banyo kısmında cam yoktu. Hepsini zaten gösteririz. E, şu yatak odasının karşısında ayna var ya, orası aslında cam olacak.
Cam gelecek oraya da.
Orada da hiçbir şey yoktu. Onu da biz yaptırdık.
Oraya cam gelecek.
Evet,
Cam gelecek.
Ha, orası ooo.
açılır camımız gelecek. Şimdilik gümrükte kaldığı için.
Gümrükte kaldığı için takılmadı. Ee, biz de çok ısrar ettiğimiz için verin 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 diye böyle bir çözüm buldular.
Bir şey söyleyeyim mi? Yerli bir karavanın yemin ediyorum bu kadar güzel olması beni Tüylerimi diken diken yaptı.
Ya abi ben tentemi açmıyorum ya yağmurda.
Şaka gibi.
Koruyorum yani, her şeyimi koruyorum.
Kıyamıyor.
Evet.
<laughs> Ya
Çöpüme çöp atmıyorum ben.
<laughs>
Özel
gerçekten
Tenteye para verdim de.
eşyalarımızı koyuyorum. Tabii canım. Tabii hay- hayatta yani.
<laughs> Ama o tentelerde hiç açılmıyor ya.
Benimki kasetli. Lütfen.
çok, çok, çok kolay, kendi kendine yapıyor artık, çok memnunum.
Benimki kasetli. Tabii hiç.
<laughs>
Eskiden bana çok yükle, yani yükleniyordu. İşte aç kaldır topla falan, şimdi var ya hiç. Kendi bile gidip açabiliyor yani.
Evet, evet.
Ya çok tatlısınız.
Abi seviyoruz. Ee, teşekkür ediyoruz. Ben zaten var ya bütün videolarda teşekkür ettim, artık benimle dalga geçiyor. Beni gören şey diyor. Ee, Erdal Gencer'e, Erdoğan Gencer'e,
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
işte Gözde Hanım'a, Ahmet Bey'e. Vallahi teşekkürü hak ediyorlar çünkü.
Şimdi çok güzel yapmışlar ama şöyle biraz anlata anlata gidelim. Şimdi burada üç kişi rahat oturur.
Tabii.
Biraz sıkışırsak beş kişi.
Dört. Ha, beş de olur, evet.
Yani hani yağmur yağdı, yan karavan arkadaşlar tık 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 beş kişi girer.
Beş oturduk.
Bahar abla denedik beş kişi.
Şu
Beş kişi değil mi?
beş kişi.
hatta şurada da altıncı oluyor.
Bir tabure altı, tamam. Altta bazadır.
Ee, burada hemen su depomuz var.
Bazalı.
Burada küçük rica ettik. Ayakkabılık yaptılar bize. Tabii tabii şurada.
Oo, çok iyi.
Pratik.
Ya bizim zaten ithal konforunda yerli karavan istememizin sebebi, e, ne istersek hani oluyorsa, olabiliyorsa tamam demeleriydi.
Ve şöyle bir avantajımız var.
Ay evet, çok önemli.
Mimarla samimiyiz. Gözde Hanım'la. O yüzden yani olmayacak bir şey varsa bile hemen gizliden şey diyor. Ben bir kurcalayayım da size haber veririm ve hepsi oldu.
<laughs> Yani hayır demiyor yani.
Demiyor, yok.
Yok yok hayır.
Değerlendiriyor, yapmaya çalışıyor.
Evet.
Bu çok önemli.
Mesela biz şu an satın aldık, müşterileriyiz. Çok severek kullanıyoruz ama diyoruz ki bak buralara raf güzel olur.
Diyor
Onu
Evet.
mantıklı.
yapacaklar şimdi. <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz çok güzel bir çift olarak bu şeyi e, iyi deniyorsunuz bence.
Teşekkür ederiz efendim.
Yani ve o kadar şanslılar ki firmada. Yani sizin gibi tatlı ve keyifli ve e, zevkli bir çiftsiniz yani. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederiz efendim ya.
O yüzden kendilerini güncellemeleri de çok önemli. Harika bir şey olmuş yani bence.
Ee, sağ olsunlar zaten beraberiz. Geldik işte festivale hiç beraber yiyoruz işte beraber
Ayırmadılar değil mi?
Evet, evet.
içiyoruz. Ee, az önceki şeyi şöyle toparlayayım. Gözde evet ne istersek yapıyor ama şöyle bir şey var. Mühendis buna tamam derse. Hani dengesi tabii dengesi bozulmayacak, işte hani karavana zarar vermeyecek veya sizin yoldaki konforunuzu, sağlığınızı işte etkilemeyecek
Hmm. Uygun mu değil mi?
De, ya da dengeyi falan.
şekildeyse aynen öyle. Ee, burada şurası boş. Merve'nin oturduğu yer. Orası komple bize ait.
Komple depo.
Baza.
Tabii tabii bize ait.
Tamam. Dışarıdan açılıyor mu?
Buradan açılıyor, dışarıdan yok.
Dışarıdan tamam.
Senin oturduğun yerde minik bir baza.
Tamam.
Şuradaki dolaplar derin, en derin dolap da şu.
Hatta boş bile yani.
Açabiliyor muyuz?
Tabii tabii tabii.
Oo. Tamam biraz sonra.
Dolduramadım.
Ee, dolaplar efsane, bayağı dolap var. İki kişinin ihtiyacını çözüyor. Hatta be- bebiş olursa onu da çözer.
Çok rahat. Hadi.
Çö-, çö- <laughs> Kesin çözer olursa.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi ya?
Çözer, çözer.
Var ya bir erkek var ya şu muhabbete girmiyor da kadın üçüncü saniyede nasıl giriyor abi şu çocuk muhabbetine?
Kadınız yani, karavancı da olsak değil mi? <laughs> Kadınız.
Neyse neyse şöyle bir şöyle ben karavana döneyim ya.
<laughs>
Bak şunu da biz rica ettik. Normalde bu modelde yoktu.
Oo.
Dedi ki e, bu bizim
Bu ne ya? Ben
Et tezgahı.
ek tezgahımız. Tabii canım ben buraya taburemi koyuyorum.
şoktayım şu an.
Etleri burada kesiyorsun. Tezgah,
Her şeyi,
Aa.
ekstra tezgah.
evet, sebze, her şeyi orada hallediyoruz.
Çok tatlı ya.
Vallahi ocağımız işte şuradaki dolap ve şurası mutfak kısmına yetiyor. Sağ olsunlar, o derin yapmışlar.
Evet, evet.
Bir de şöyle bir iyilik yapacaklar bize. Şu atıl alan, hani bölünmüş bir şey koyamıyoruz ya, oraya da raf geliyor abi.
Daha ne yapsınlar ya?
Süper olacak inşallah. Ee, daha da kullanışlı hale gelecek. İşte hekimiz aydınlatıyor şu an ee, ışık için açmadık onu. Onun dışında küçük bir dolabımız var. Ee, küçük
Yeter.
Evet, yetiyor.
ama gerçekten yetiyor. Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Tabii tabii ben açacağım normalde, sen aç.
Açıyorum. Aç. Buyurun efendim.
Woohoo!
Vallahi her şey sığıyor. Gayet de memnunuz ama e, belki ileride değiştirmek gerekebilir, büyüğüne geçmek gerekebilir.
Alttaki dolabı iptal edip onu da
Şuradaki dolapta,
Bu dolabı büyütebilirsin.
büyütebiliyoruz.
bunu da açayım.
Bak alttaki dolabı iptal edebiliriz diyor.
Burada işte tenceremiz, ıvırımız zıvırımız var. Tabii tabii. Şöyle bir alternatif var. Ee, şu alttaki dolap iptal olup yükselebiliyor. Yani daha uzun bir dolap yerleştirilebiliyor.
Ay çok güzel.
Onun dışında işte şurada bir tane minik kontrol panelimiz var. Buradan her şeyimizi ayarlıyoruz. Bu karavanda kombi var.
Turuma kombi şimdi e, yeni yeni karavan alacak,
Hemen anlat.
Evet.
yerliler için yerli karavan alacak insanlar sıfır biliyor şu an.
Şimdi bir kere ortalıkta ısıtıcı yok. O çok güzel bir şey. Özellikle çocuklu aileler için. Oturayım. Neden? İçime öyle bir vahiy geldi.
<laughs>
Otur gibi. Sanki bana bir ses geldi otur diye. Hemen.
Işıktan dolayı.
Ay bir de böyle yapıyor bak.
Tamam.
<laughs> O da ben oturayım. <laughs>
Kardeşim ilk defa kamera karşısına çıkıyoruz. Ne yapalım? Mazur görün yani. Ee, kombinin şöyle bir avantajı var. Yer kaplamıyor. Yatağın altında sıcak suyumuz daimi on litre diyorlar ama biz onda şöyle bir şey keşfettik. İnşallah doğru keşfetmişizdir. Yanlış bir şey yapıyoruz. Yapıyorsak eğer birisi söylesin bize.
Neyi?
Biz onu ekoya almıyoruz. Bir üst seviyeye alıyoruz. Ee, so- soğuk suyla ılıştırıyoruz onu. on litre değil de daimi su geliyor.
İşte olur diyor.
Ya tabii canım ya.
<laughs>
Ya kameraman aslında karavancıların babası. Ve e, hani bu ısıtıcı taktıktan sonra ortama e, homojen olsun diye bir şeyler geliyor ya. Ne deniyor ona?
Hmm.
Turmavent.
Turmavent. Bizde öyle bir şey yok. Kombinin kendisi onu yapıyor. Sağ olsun rica ettik. Bizim banyoda da ısıtma var.
Vallahi çok iyi ya.
Aynen, dört yerde e, çıkışı var kombinin. Bir burada, iki e, yatak kısmında, bir de banyoda.
Ve L P G tankımız var abi. Üç elin. Teşekkür ediyoruz. Vallahi bize...
Yani bak yerli bir karavanla yeniden başlıyor olsam bu markayla baş.
Öf.
Bak çok net söylüyorum bunu.
Aynen.
Çok net.
Zaten tabii bizim de
Söylemem doğru değil belki ama başlardım yani.
vallahi bence doğru. Fuar alanında da işte çekersiniz görür insanlar. Bizim bir sonraki amacı, yani hedefimiz diyeyim. Ben beş yirmi istiyorum.
Aynısını.
Aynısını beş yirmi.
Ben beş doksan istiyorum, artırıyorum.
Ha beş doksan daha yok ama beş yirmi.
beş doksan üretiyorlar. Üretecekler.
Ya Bahar abla gör beş yirmiyi. O zaman işte birazcık gücümüz yetsin.
Efsanedir. Ya bir de bakış açıları hoşuma gitti. Yani hani e, peki siz bunda kış geçirdiniz mi?
Tabii canım. Daha yeni.
Yok.
Yeni.
Bir, bir, üç hafta oldu.
Daha yeni üç hafta ama e, karavandan yani e, fabrikadan çıktığı gibi biz Kuşadası'na gittik.
Hatta
Aldınız gittiniz.
Direkt.
fabrikada yerleştirdim ben karavanı.
Tabii eşyaları.
Direkt biz yola çıktık.
Ee, yani kışta bir sorun olursa ki olacağını sanmıyorum. Ay, oldu ki sorun oldu.
Şimdi oldu ki sorun olmaması lazım.
O zaman...
Çünkü bu firmayı seçmemizin en büyük sebebi oydu. Normalde Gencer Kasa, kasa firması. Ee, bu yalıtım işini zaten biliyorlar. Çünkü koca koca, şimdi isim vermeyeyim de işte büyük bildiğimiz e, ma- büyük firmalar, yani marketler işte adı gelmiştir aklınıza. Onların kasalarını yapıyor. İşte öyle bir sorun olsa onlar çalışmaz dedik.
He. Tabii tabii doğru.
otuz yıllık bir firma e, Gencer Kasa. Yalıtım konusunda çok iddialılar zaten.
Ay iyi, çok iyi.
Ve biz naçizane şöyle kendimizce bir uyanıklık yaptık. Dedik ki fabrikaya bir gidelim acaba hani nasıl yapıyorlar falan diye. Ş- tabii çaktırmadan ama hemen sırıtıyoruz orada.
Çaktırmadan.
Ee, nasıl yapıldığını gördük. Ee, şu
Hatta şöyle biz e, Mayıs'ın başıydı. Kuşadası'nda kaldık. Çok soğuktu, inanılmaz rüzgar vardı. Kombiyi bile açmadan kaldık.
açma.
Ya o izolasyon.
Ha, tabii. Ben de, tabii tabii. Sabah dedim soğuk olur dedim. Yok, açmadık abi.
Kombiyi bile açmamıza gerek kalmadı.
O zaman şimdi bu tarafa anlattık.
Evet.
O tarafa doğru geçelim.
Tabii.
Geçelim.
Evet, şimdi yatak odası tarafına gidiyoruz. Banyo da orada, lavabo da orada ve ben çekmece karıştıracağım. Gel.
Evet efendim, karıştırın.
Buyur gel.
Buyurun.
Ben geldim.
Buyurun.
Şimdi bak burası bir kere dışarıda lavabo ya, çok iyi bence.
Evet ya.
Bizde de böyle.
Duş da çok rahat oluyor yani bunun içeride olmaması.
Bak. Bu bira şişesinin orada ne işi var?
E abi şey ya, hani bu bize şey, bu bize şeyi hatırlatıyor.
<laughs> Yakaladım.
Yani orada yüzünü yıkıyorsun, ayılıyorsun, şurada hemen içiyorsun, iki tane bayılıyorsun. Dengeyi kuruyoruz yani.
Ferhat onu dün gece koydu.
Ay vallahi. Hepimiz mi aynıyız ya?
Düşünün.
Yani.
Hepimiz aynıyız be.
<laughs>
Vallahi ay, aynı yolun yolcusuyuz inşallah.
Yani şurada da şey var mesela, hoşuma gitti.
Cam değil mi?
Cam, evet.
Onu işte
O da
Siz mi yaptırdınız?
plus rica ettik ve
Plus'ı plus yapar.
Ben aynen, ben cam seviyorum ya.
teşekkürler Gözde, teşekkürler.
Ben yani kapalı kapalı e, sev o kadar e, yani doğada olacaksak doğada olalım yani, değil mi?
Değil mi? Evet ya. Tabii canım, manzaramız görünecek yani.
Aynen. Burada da bir sürü dolap.
Buyurun efendim, gezin istediğiniz gibi.
Yatak yatak çok tatlı. Ya bizimki de aynı hemen hemen bu yatak, ben söyleyeyim. Hani bizim daha büyük olmasına rağmen böyle, değil mi?
Evet, olabilir.
Hemen hemen bu kadar.
Karavanın en büyük özelliği kombi mombi bir yana. Yorgun karavancılar için. Bu çünkü uğraştırıcı bir spor. Efendim yorgun musunuz?
Ya yani geberiyorum, öyle söyleyeyim. <laughs>
Tamam, çarşaflarımız temiz. Lütfen bir yatağa gider misiniz?
Geliyorum.
Bakalım ne kadar zamanda gidiyorsunuz, hadi.
Ben bak bir, ikinci de atladım direkt.
<laughs> Ben iki
<laughs>
Ferhat üçüncü de atlıyordu Ferhat.
adım. Ben üçüncüde atladım ya.
Benim bacaklar uzun galiba biraz.
Biz işte acemi karavancılarız ya, daha çözeceğiz.
Vallahi çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel karavanınız. Bayıldım.
Gerçekten.
Vallahi bak.
Ha şöyle bir şey var. Aa, ama işte ışığı bozar mıyım ya? Hemen bak nasıl hızlı yapıyorum.
Olsun, boz kapat aç. <laughs>
Çok güzel bir şey bu ya.
Ya çok efsane bir karavan. Ben size söyleyeyim. Şu hareket ediyor.
Tabii tabii.
Oraya buraya çek.
Tabii.
Evet evet.
Mesela film izliyorsun gece.
Gayet kolay.
Getir bunu buraya. Yanına sehpa yap.
Evet.
İstediğin yere.
Çok pratik. Çok beğendim. Çok beğendim.